on Kasım Pazartesi sabahından herkese günaydın. Avrupa piyasaları haftaya güçlü bir başlangıç yapmaya hazırlanıyor. A B D'de tarihi hükümet kapanmasının sona ermesine yönelik beklentiler küresel risk iştahını belirgin şekilde iyileştirdi. Hafta sonu yapılan prosedürel oylamada A B D Senatosu Temsilciler Meclisi'nden geçen tasarıyı bir adım ileri taşıdı. Hükümeti otuz Ocak'a kadar fonlayacak ve üç ayrı yıllık bütçe paketini içeren düzenleme üzerinde ilerleme sağlandı. Tasarının tamamen geçmesi için hem Senato'nun hem Temsilciler Meclisi'nin son onayı ve ardından Başkan Donald Trump'ın imzası gerekecek. Bu süreç birkaç günü bulabilir ancak piyasalar için ilk adım bile yeterli oldu. Asya işlemlerinde Nasdaq vadeli kontratları yüzde bir nokta yirmi beş, S and P beş yüz vadeli kontratları yüzde sıfır nokta yetmiş yükseldi. Avrupa vadelileri de güçlü bir açılışa işaret ediyor. Küresel hisse senetleri olumlu fiyatlanırken A B D tahvil getirileri ve dolar tarafında da yükseliş görüldü. Bu sabah on sıfır dokuz itibariyle Asya piyasaları ve A B D vadeli işlemler pozitif. Vadeli tarafta altının onsu dört bin seksen üç dolar, ons gümüş kırk dokuz dolar altmış beş sent ve Brent petrol altmış dört dolar on sekiz sentten işlem görüyor. Kripto tarafında Bitcoin yüz altı bin dört yüz altmış yedi ve Ethereum üç bin altı yüz yirmi dolar seviyesinde. Bugün Traders Pub olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümünde saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Onun bıraktığı akıl, bilim ve özgürlük mirası bu ülkenin yolunu aydınlatmaya devam edecek.